Evliliğin zorluğundan bahsedeyim mi? E, evladım senin baban paşa. Aşık olursun. Sersem sersem bakarsın. Ulan dedim ben cennete mi düştüm, ne yaptım ya dedim. Bul o zaman dedim ya. Bul.
Aşk mı para mı?
Parayı severim abi.
<laughs>
Sevgiyle bu işler yürümez. Nişan masrafı, düğün masrafı. Vallahi ben çok yorgunum. Bu hafta bir yere gitmeyeceğim. Erkek tarafının daima ölünceye kadar taviz vermesi lazım. Obladi, oblada, obladi, da, da, ra, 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 ra.
Osman amca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Allah'a şükür, subhanallah.
Allah iyilikler, afiyetler versin.
Amin.
Osman amca ben yakında evleneceğim inşallah.
Evet.
Fakat kafamda böyle birkaç soru var. Bunları çözemedim.
Evet. Evet.
Ben dedim Osman amcaya bir danışayım.
Evet.
Ne yapacağız, ne edeceğiz bir çözelim.
Evet.
Bu devirde evlenilir mi Osman amca?
Vallahi ben her konuya Resulullah'ın baktığı açıdan baktığım için Peygamber Efendimiz ne diyor? Evleniniz, çoğalınız, ben yarın sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim diyor. Evlenmemek diye bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir ruhbanlık yok bizde. Evleneceğiz, devam edeceğiz hayatımıza. Evlilik başka bir neşe, çocuk başka bir neşe, torun başka bir neşe. Bunların hepsini yaşadım ben. Benim çocuklarım da var, torunlarım da var. Hepsi var yani elhamdülillah. Allah gençlere de nasip etsin. Ha ben ama evlenirken biraz bahsedeyim mi evliliğinden? Evliliğin zorluğundan bahsedeyim mi? Şimdi biz askerden geldik, hiçbir şeyimiz yok ama o devirlerde bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altılar o zaman Türkiye'de İspanyol paça mini etek modası var. Böyle millet böyle mini etekler falan dolaşıyor. Herkes böyle dolaşıyor. Elbise tarzı öyle yani. Ondan sonra biz şey yaptık. Benim e, bacanak Üsküdar Anadolu'da oynuyordu. Anadolu Spor Üsküdar Anadolu'da. Dolayısıyla o bizden önce bir sene önce evlendi. Çerkez benim hanım. Çerkez. Böyle yani onların biliyorsun çok farklı bir yaşam tarzları var Çerkezlerin. Mesela güzel yemek yaparlar, temiz insanlardır. Yani akşamları kulüplere gidiyoruz. Elektrikçiliğe devam ediyorum. Askerden evvelki gibi Bostancı'da Moğol kulüp var. Onların aydınlatmalarını, ışıklarını yapıyoruz. Taksim'de Rouge Noir var, Moulin Rouge var, gece kulüpleri bilmem ne. Yani gidiyoruz abi, para kazanıyorum ya. Hover'deyim o zamanlar. E ne oluyor? Maaşım var, satıştan primim var. Anadolu'ya çıkıyorsun, birçok bayi senin yemek masraflarını karşılıyor bilmem ne. Yani senin bütün masrafın cebinde kalıyor gibi bir şey oluyor. Yani şirketin sana harcı diye verdiği para cebinde kalıyor. E maaşın da var filan. Bayağı iyi, iyiydim ben yani. Fakat Yani o zamanki giyiniş kuşanış benim aileye uymadı. Aile dedi ki bu dedi böyle olmaz dedi. Biz sana doktor bulacağız dedi. Sen Özbeksin dedi. Biz sana bir Özbek kızı bulacağız dedi. Böyle olmaz bu işler dedi filan. Ya anne dedim yani tamam iyi hoş diyorsun ama dedim. Bul o zaman dedim ya bul. E, evladım senin baban paşa. E ne olacak? E, ya refüze olursak? Ya anne dedim sen yani sana kızı vermezler. Ya bak ben kendi işimi yapan bir adamım dedim. Bu işleri bırakın dedim böyle yani refüze olursak bilmem ne olursak. Ben kendi işimi kendim yapan bir adamım ben on beş yaşından beri. Ben hallederim işimi dedim. Nitekim söz verdiğim gibi evlendim. Allah bana yardım etti her zamanki gibi. Benim kayınpeder birisine yardım etmiş. Kayınpeder üç, Aziz Mahmut da şu burada köşede bir ev vardı. Ben demiş ölünceye kadar Ramazan Efendi sen bu ev senin üç kat. Burada oturacaksın ama benden sonra çocuklarıma geçiyor. Mirasçılarım ne yapar onu bilemem demiş. Ben evlendiğim zaman abi bir tane baldızım gömleğimi ütülüyor, ötekisi yemek yapıyor, ötekisi ayakkabıyı boyuyor, bilmem ne yapıyor. Ulan dedim ben cennete mi düştüm, ne yaptım ya dedim. Gömlekler ütülü, kolalı, pantolon, bilmem ne, kravat o zaman iş, iş yani plasiyersin öyle efendime söyleyeyim. Böyle bir evliliğim oldu. Ben rahat yani evliliğe rahat başladım ben. Yani şimdi de yani kaç sene oldu bilmiyorum. elli sene mi oldu, altmış sene mi oldu? Neyse öyle gidiyor. Çocuklarım okudu. Otelci turizm bitirdi işte. İspanya'ya gitti. Orada torunlar var. Bir tanesi elektroliz yapıyor. Yani altın kaplama falan yapıyor. Bir tanesi kız çocuğu da şey satıyor. Hasta ihtiyaçları. Ondan bir ismi vardı unutuyorum ben. Ha, ya bezler, şunlar, bunlar, bir şeyler işte. Onlarla uğraşıyor filan.
Osman amca, sen Tonga'yı gözünden vurmuşsun.
Ben vurdum abi.
Peki bizim bekar arkadaşlar kız seçerken neye dikkat edecekler Tonga'yı gözünden vurmak için?
Tüm Tonga'yı gözünden vurmak için şu. Şimdi erkek veya kızdan birinin para gücü olması lazım abi. Erkek fakir, kız fakir, o evliliğin zorla başlamasına sebep olur. Zorluklarla başlamasına sebep olur. En mutlu geçireceğin zamanlar, en yani en güzel günlerin para peşinde, iş peşinde koşmakla geçer. Birisinden birisi zengin olursa, iyi, durumu iyi olursa bir denge kurulur. Şimdi mesela o zaman şimdiki gençlerin yaşayabilmesi için abi karı koca çalışması lazım ya. Karı koca çalışmak ne demek biliyor musun? Sabah beraber bir robot gibi evden çıkacaksın. Akşam peşi, perişan bir şekilde eve döneceksin. Sabah yine robot işe gideceksin. Akşam geleceksin. Bilmem ne. Bir, bir cumartesi pazar olur bir yere git. Vallahi ben çok yorgunum. Bu hafta bir yere gitmeyeceğim. Böyle olur yani. Ama kendi ayakları üzerinde durabilen bir evlilikler önemli. Kendi ayakları evlendiğin zaman ya karın tarafın zengin olacak ya erkek tarafı olacak ki bir denge kurulsun. O gençlik en güzel günler daha mutlu şekilde geçsin.
Yani aşk karın doyurmuyor diyorsun Osman amca.
Yani şimdi şöyle bir şey. Bak ben sana şöyle tarif edeyim.
Sevgi var, aşk var, muhabbet var. Tamam mı? Sevgi dalgalı akım gibidir. Dalgalı akım bir zirve yapar, bir iner, bir çıkar, bir iner, bir çıkar, bir iner. Böyle bazen seversin, bazen küsersin. Bu sevgi böyle bir, yani eks çizgisi zaten ölüm çizgisidir. Böyle bir, böyle bir çizgi yok yani. Böyle bir çizgi nerede var biliyor musun? Aşkta var. Aşık olursun, sersem sersem bakarsın karına veya o sana bakar. Beynin çalışmaz. Böyle mıknatıslanır kalırsın aşkta. Ama iş muhabbette. Bak, muhabbetten oldu Muhammed. Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? İş muhabbeti kurmaktır oğlum. Karı koca muhabbeti kuracaksınız. Aşkla, bilmem sevgiyle bu işler yürümez. Muhabbet. Muhabbet bir nefes gibidir. Şu aldığın kırk sekiz bin tane nefes alıyorsun. Ben hiç görmedim ya baba, ben bugün kırk sekiz bin nefes aldım. Öldüm bittim abi ben diyen görmedim. Farkında bile olmuyorsun. kırk sekiz bin defa nefes alıp veriyorsun. İşte o muhabbet işi böyle cennette yaşarsın. Ama muhabbetin yoksa zor abi, zor. altı ay sonra boşanma, bir sene sonra boşanma, beş sene sonra boşanma, çocuk olmadı boşanma, bilmem ne oldu, okumadı boşanma, bilmem ne oldu boşanma. Muhabbet olacak abi, muhabbet.
Sen muhabbeti nasıl kurdun Osman amca?
Muhabbet ben nasıl kurdum? Kızım dedim ben dans ediyoruz oğlum, ben kulüpten aldım. Gece kulüpten sabaha kadar dans eden bir adamdım ben ya. O zaman bizim zamanımızda rock, rock and roll var, cha-cha var, twist var, bilmem ne var. O zamanlar öyleydi. Sabaha kadar eğlenirdik biz yani, ne zaman sabah oldu derdik ya. Ben muhabbeti böyle kurdum abi.
Senin geçirdiğin dönüşüme, Muzaffer Efendi ile birlikte geçirdiğin dönüşüme yenge nasıl tepki verdi?
Ha. Ha şimdi bak o nasip meselesi. Şimdi o nasip meselesi. Ben Muzaffer Efendi'ye devam ederken o pek ya bu işlerin sonu iyi değil filan diyordu. Allah yine bana orada yardım etti. Bak bunu iyi dinleyin ha. Ahmet Hulusi diye bir efendi var. Belki bilirsiniz, bilmiyorum. Amerika'da yaşıyor. Benim hanım da gitti ona biat etti abi. Ben cerrahi oldum. O Ahmet Hulusi Efendi'ye biat etti. Ahmet Hulusi'nin vermiş olduğu tespitler dört bin, beş bin, on bin, yirmi bin. Bizimki on bir, yüz altmış beş abi. Fıstık gibi hayat tekkemiz var. Fıstık gibi dersim var. beş bin, beş bin ben bana hadi git lan derim ben beş bin tesbih. Benim işim gücüm yok lan bu kadar tesbih çekeceğim. Denge güzel olacak oğlum. on bir yüz altmış beş. Bizim mesela on bir tane ihlas, on bir tane selavat, on bir tane istiğfar. Benim o yüz altmış, la ilahe illallah, ya Allah, yahu. Benim bütün dersim on dakika lan. <laughs> on dakikada benim dersim bitiyor oğlum. Ötekisi alacaksın destur, bismillah. Ne, ne zaman para kazanacağız abi? Ne zaman işe gideceğiz abi? İşten gelince mi çekeyim, sabahleyin mi çekeyim, araba kullanırken mi çekeyim? Real olmak lazım, gerçekçi olmak lazım abi. Zaten bir insan Bak, tesbih çekmek anmaktır. Allah'ı anmaktır. Yani namaz kılmak Allah'ı hatırlamaktır, anmaktır. Oruç tutmak Allah'ı anmaktır, hatırlamaktır. Zekat vermek Allah'ı hatırlamaktır. Zaten İslam'da şöyle bir olay var. Yani Asr suresi benim, yani Muzaffer Efendim'e, yani tarikata girişime sebep olan sure, Asr suresinde ne der biliyor musun? Salih ameller, güzel işler yapınız. Salih ameller işleyiniz, doğruyu söyleyiniz ve olaylar karşısında birbirinize sabrı tavsiye ediniz. Güzel işler yapın, yalan söylemeyin. Hadiseler karşısında birbirinize hakkı, sabrı tavsiye edin yani. Sabrı tavsiye edin. Bu, ama Elif Lam Mim'de ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim zalikel kitabı la raybe fi huden lil muttakin ellezine yu'minune bil gaybi ve yukimune salate ve mimma razaknahum yunfikun. Orada ne diyor biliyor musun? Onlar namaz kılarlar. Bak, İslamiyet çok kolay ya. Onlar namaz kılarlar. Onlar kazandıklarından infak ederler. Onlar salihlerle beraber olurlar. Ya şimdi bu iş böyle abi. Yani güzel insanlarla oturup kalkacaksın. Güzel işler yapacaksın. Yani muhsinlerden olacaksın. Vallahi yuhibbil muhsinin. Değil mi? Ayette geçiyor. Ha ne diyor Allah? Güzel işler yapınız. İhsanda bulununuz diyor. Yani ihsanda bulunun. Vallahi yuhibbil muhsinin. İhsan ediniz. Kerem sahibi olunuz. Güzel işler yapınız diyor. Değil mi Allah?
Osman amca, sen bu konuda da Tonga'yı gözünden vurmuşsun.
Evet.
Fakat bizim de Tonga'yı gözünden vurmamız için kızda dikkat etmemiz gereken özellikler olması gerekiyor.
Evet. Ha şimdi ben şöyle diyeyim sana. Üç tane iyi sana öğreteyim. Sen, sen bu işi kullan bak. Üç tane iyi. İ harfi. İstihare, istişare, iktisat. Tamam mı? Devamlı bir yerde üç kuruş kazanıyorsan bir kuruşunu biriktireceksin. İstişare edeceksin, soracaksın. Yani kızın ailesinden tanışacaksın. Arkadaşlarının görüşlerini alacaksın. Annenin babanın görüşü çok önemli. Daha doğrusu annelerin babaların görüşleri çok önemli. O çok önemli bunlar, anne baba görüşleri. Ama Allah'ı da unutmayacaksın. İstihareni de yapacaksın. Diyeceksin ki ya Rabbi ben Leyla kulunla evlenmek istiyorum. Böyle bir şey görmek istiyorum. Kırmızı gösterirsen celal, yeşil gösterirsen rahmet. Böyle bir anlaşma yapacaksın. O sana Allah gösterir.
Peki Osman amca, kızı çok seviyorsun ama istihare kırmızı çıktı.
Evet.
Kötü çıktı. Ne yapacağız?
E o zaman şimdi sen Allah'a inanan bir insansan, Allah'a inanan bir insansan, istihareni de Allah'a Allah'la yapıyorsan, la havle ve la kuvvete illa billah oğlum. Allah'tan başka işleri düzenleyen yok ki. Allah'tan başka işleri düzenleyen yok. Sen tamam alırsın, seversin, alırsın da Allah muhafaza. Ne olur biliyor musun? Üç gün sonra trafikten gider. Ne olacak abi? Nerede kaldı sevme?
Hop bir tak trafikten gitti altın kişi niyetine. Böyle şeyler var hayatta oğlum. Alırsın dünya güzeli. E bir sene sonra bilmem ne kanseri oldu abi, durum kritik. Nerede kaldı sevgi? Başından atmaya bakarsın oğlum. Başından atmaya bakarsın.
Osman amca peki şimdi bu üç i'den bahsettin de bir de kızın fiziksel özellikleri açısından. Şimdi neye bakmamız gerekiyor bu konuda?
Oğlum şimdi eskisi gibi değil ya lan. Kızın eli belli, yüzü belli. Sana kahve getirecek, çikolata ikram edecek. Belki diyeceksin ki bak bir sofra hazırlayacak, yemek yiyeceksin, bilmem ne olacak. Yemekleri, ya bazı insanların yemeğe düşkünlüğü vardır. Anladın mı? Güzel yemek onun şeyidir, zayıf tarafıdır. Bazısı böyle servisini beğenir. Bazısı konuşmasını beğenir. Hanımın konuşması çok önemlidir. Yani sen hanımı taşırken seni mahcup etmeyecek konuşmalarından. Konuşmalarından seni mahcup etmeyecek. Hanım seni taşıyacak. Öyle birisi olması lazım.
Ama Osman amca böyle eskisi gibi annelerimiz gibi de kız kalmadı ki yani. Onu nasıl bulacağız?
Ya nasıl kalmadı, sen ne diyorsun ya? Öyle şey olur mu oğlum? Öyle şey olur mu ya?
E hocalar diyor işte kızlara erkek bulamıyoruz, erkeklere kız bulamıyoruz diye.
Ya bunun, bunları söylemesinin maksadı ne biliyor musun? Ekonomik pozisyonlar. Türkiye'de bak ben yirmi yaşında, yirmi üç yaşında evlendim. Ha ben çalışıyordum, para kazanıyordum, ayrı konu da. E şimdi herif otuz beş yaşına geliyor, para kazanamıyor abi. Para kazanmadan evlilik olur mu ya? Sen şimdi evlilik öyle bir şeydir ki abi. Hanım senin mesuliyetindedir. Çalışmak mecburiyetinde de değildir. Sen ona bakacaksın abi. Bakacaksın.
Osman amca peki çalışmak isteyen ya da çalışan bir kızla o evlenilir mi?
Yani, yani karın doktor, karın avukat, karın bankacı. Olur ya, olur abi. Şimdi sen bunun önünü kesemezsin. Şimdi olmaz. Allah ona bir kapı açmış. altı sene okumuş, otuz sene okumuş, bilmem doktor olmuş, bilmem ne olmuş, avukat olmuş, savcı olmuş, ve banka müdürü olmuş, bir şeyler olmuş. Şimdi sen bunun önüne niye ket vuruyorsun, niye perde koyuyorsun? Olmaz ki bu.
Peki şimdi bu nişan çeyiz işleri falan olmaya başladı.
Evet.
Ücretler arttı. Ben şimdi evleneyim diyorum yarın. Hiçbir şey olmasın.
Evet.
Cepte bir milyon borç. Ne, ne yapacağım ben şimdi?
Yani sen nişandı, çeyizdi, evlenmeydi, düğün salonu tutmaydı falan değil mi? Bunları söylüyorsun herhalde.
Tabii.
Nişan masrafı, düğün masrafı, efendime söyleyeyim şunlar bunların masrafları. E yani şimdi senin cebinde paran yokken böyle bir şeye girmen akıl kârı bir şey değil oğlum.
Çünkü evlilik bir taahhütnamedir, imza atmaktır. Yani biz bu hayatı iyisiyle, kötüsüyle, güzeliyle, çirkiniyle birlikte yaşayacağız demektir. Sen bir mukabele yapıyorsun. Ama bu mukabeleyi böyle ya zayıf yaparsan olmaz abi.
Osman amca ama şimdi şöyle bir şey de var. Hani dedin ya az önce üç i'den bahsettin. İçinde iktisat da var bu işin.
Evet.
Şimdi tamam, kızla anlaştık biz.
Var tabii ki.
Kız diyor ki ben ne çeyiz istiyorum ne de başka bir şey istiyorum.
Güzel.
Ama ailesi diyor ki yok işte beyaz eşyası şöyle olacak. Yok şurası böyle olacak. Ne kadar böyle gereksiz masraf varsa bunu yaptırıyor. Buna karşı ne yapacağız? Sen bir de şey demiştin bana zamanında.
Ha.
Sadece kızla evlenmezsin demiştin. Kızın ailesiyle de evlenirsin demiştin.
Öyle öyle oluyor. Zaten kızın yani ailesinle evlenmen lazım. Yani senin mutlu olman için kız tarafı seni evlat olarak kabul etmesi lazım. Yani kendini bir evlat olarak kabul ettiriyorsan kız tarafına, onlar otomatikman düşer oğlum. Hepsi düşer. Onlar der ki yani şunu biz yapalım, buzdolabını da biz alalım. Sen kendini iyi prezente edersen kız tarafına, yani o zaman birçok şeyi, masrafı bitirirsin yani. Ama kendini prezente edemezsen o zaman e şeyde İslamiyet'te mihri muaccel, mihri acil var yani. İslamiyet'te de var bu. Kız isterse tak diye mihri acilini veriyorsun. Veyahut da boşanırsam şu kadar altını, şu kadar şeyi neye taahhüt ediyorsan boşanma esnasında veriyorsun. Ama sözünde evlenir evlenmez ben sana mihri acil bu kadar parayı vereceğim diyorsan onu vereceksin abi. Bunlar böyle taahhütname bunlar ya.
O zaman kızı tavlamaktan zor olanı aileyi tavlamak diyorsun sen.
Ama bence öyle. Bence öyle.
Mutlu evliliğin sırrı ne Osman amca peki?
Mutlu evliliğin sırrı mı? Yani şöyle, erkek tarafı daima taviz vermesi lazım oğlum. Erkek tarafının daima ölünceye kadar taviz vermesi lazım. Yani bu ne demek biliyor musun? Diyorum ya aşk, sevgi bunlar yavaş yavaş çöker gider ama saygı önemli, saygı. Kendini mum gibi böyle, mum gibi mum yanar, böyle etrafını aydınlatır, kendini eritir ya. Sen taviz vermezsen mutluluğu yakalayamazsın.
Sen taviz verdin mi Osman amca?
Ben çok verdim oğlum taviz. Ben, ben çok taviz verdim.
Osman amca peki bir tane daha soru soracağım.
Ha.
Ama bu soru birazcık böyle gençlerin genelde kullandığı bir tabir. Ex'ten next olur mu? Yani şu demek. Eski sevgiliden tekrar sevgili olur mu? Ya da eski eşten tekrar eş olur mu?
Yani şimdi gönül Bir, bir taneyi sever oğlum. Bu gönül işi var ya, bir taneyi sever. İki tane sevgi olursa o iş sakattır bak ben sana söyleyeyim. Gönül yalnız gönülün kapısı bir sevgiyle açıktır. Benim için mesela benim sevgilim Allah abi. Benim bir tane sevgilim var Allah. Ondan sonra sırayla peygamberler, evliyalar, kadınlar böyle alta düşer yani, tamam mı? Alta düşer yani. Bir tek bütün kalbini Allah'a açacaksın. Bütün sevgini Allah'a vereceksin. O zatı gani olduğu için, yani ismi Gani onun. Yalan söyleyecek hali yok ya Allah. Ben ganiyim diyor ya. Ben mugniyim diyor. Ben zenginim, zengin edenim benim diyor Allah. Dua ederseniz duaları da ben kabul ederim diyor. E, o zaman böyle bir sevgini Allah'a verirsen o senin işlerini halleder yani ya.
E, muhabbet çok önemli demiştin.
Evet.
Sen de eşinle arandaki muhabbeti korumuşsun.
Evet.
Ee, senin şu an eşinle aran nasıl? Muhabbetin nasıl?
Vallahi ben şimdi biz yaşlandık. Ben bütün gücümü yazıya veriyorum. Para kazanmaya veriyorum. Bak seksen yaşına geldim ben. Çalışıyorum yani. Bütün gücümü veriyorum. Onların ev kirasına yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani böyle bir şeyler vermeye çalışıyorum ya. Vereceksin oğlum. Ya vermek mi güzel, almak mı güzel diye bir soru sorarsan, almak da güzel ama vermek daha güzel. Verebilmek daha güzel. E ben tek kalıyorum ama ben ben sana sevgimin Allah olduğunu söyledim. Benim birinci derece sevgilim Allah abi. Allah'la aranı iyi ayarlarsan o onun kalbini yumuşatır. O onun kalbini yumuşatır. Böyle olur bu işler.
Peki hiç yalnız yaşıyorsun diye yenge kızdı mı Osman amca sana?
Yok, hiç öyle bir şey olmadı abi. Çünkü biliyor benim çalıştığımı. Devamlı para için çalıştığımı biliyor.
Sen işine de çok muhabbet duyuyorsun o zaman.
E, duyuyorum tabii, niye duymuyorum? Sevmediğin bir işi yapamazsın ki zaten ya.
Yalnızlığa alıştın mı Osman amca, yoksa hala ilk günkü gibi mi hissediyorsun?
Vallahi ben yalnızlık derken yirmi beş senedir falan yalnız yaşıyorum. Ben yalnız değilim aslında ya. Benim etrafımda insanlar varken ben yalnızım abi. Ben tek başınayken, Allah'la beraberken daha mutluyum.
E, torunlar, çocuklar gelmiyor mu?
Ya gelsin abi torunlarım, çocuklarım. Onlarla benim ne işim var ya? Onların apayrı bir kaderleri var ya. Herkesin bir kaderi var abi. Onlar İspanya'da yaşıyorlar. Ben Türkiye'de yaşıyorum.
Evlilikte kader diyorsun o zaman.
Ya kaderin tabii ki var. Yani çünkü her şeyin, şu makinenin bile bir kaderi var. Yani böyle bir, bir beyin onu çizecek. Bir fabrikada toplanacak. Birisi onu kullanacak. Sonra onu eski diye atacak abi.
Kader bu işte.
Osman amca, son olarak çok evlenmek isteyip de evlenemeyen abilerimize, ablalarımıza ne söylemek istersin?
Ya yine tasavvuf olarak cevap vereyim. Allah'ın Vedud esması vardır. Vedud. Ya Vedud. Sevmek, sevilmek ancak sana aittir Allah'ım. O Vedud esmasından meşgul olursan, ya Vedud, ya Vedud, ya Vedud dersen, seni de seven birisi çıkar abi. Allah senin karşına çıkarır. Ha, ha.
Osman amca, üç kişiyle akşam yemeği yiyeceksin.
Tamam.
Bu üç kişi kim olurdu? Önce onu sorayım.
Ben deniz kenarında talebelerinden yemek isterim abi.
Susurluk kasa Mercedes mi, Balina kasa B M W mi?
Ha, şimdi ikisi de Alman arabası ama B M W benim tercihim abi.
Torik mi, somon mu?
Somon.
Pirzola mı, tandır mı?
Pirzolayı severim ama kuzu pirzolayı severim. Yani böyle ağzıma alacağım, dat diye gidecek abi.
Arabesk mi, blues mu?
Ha, blues mesela. Blues'u severim abi.
Aşk mı, para mı?
Parayı severim abi.
<laughs> Osman Hamdi Bey mi, Abdülmecid Efendi mi?
Osman Hamdi Bey'i severim.
Süleymaniye mi, Ayasofya mı?
Aa, şimdi Süleymaniye, Süleymaniye abi.
Osman amca, Mihrimah Sultan Camii mi, Valide-i Cedid Camii mi?
Mihrimah Sultan, bu Üsküdar'daki Mihrimah Sultan var.
Aynen.
Ben orada Hızır'la karşılaştığım için o camiye gidin, orada Edrikni ya Hızır Aleyhisselam yazar ha.
Allah Allah.
Hızır uğrar o camiye. Şimdi bak o bir gün bir şey böyle yaz günü, böyle bir yaz günü. İkindi namazında mı neyiz yani filan. Geldi birisi yanıma oturdu. Üç tane palto var abi adamda. Lan üç tane palto, bu ne biçim adam ya dedim. Meczup mudur nedir dedim. Bunda üç tane palto yaz sıcağı filan. Ulan bu Hızır mızır olmasın dedim ya. Kimden? Namazı kıldık. Dedim ki babacığım dedim bana bir dua etsene dedim ya. Kimsenin dedi bağında bahçesinde gözün olmasın dedi. Lan ne bağ bahçesi? Cepte para yok, bağ bahçeden bahsediyor. Yani. Gittim Muzaffer Efendim'e sordum. Ya dedim ben dedim bugün böyle Hızır şeklinde bir adamla karşılaştım dedim. Kendisinden dua istedim. Kimsenin bağında, bahçesinde gözü olmasın, gözün olmasın dedi bana. Bu ne demek efendim dedim. Kimsenin karısında, kızında gözün olmasın demek oğlum dedi. Ben öyle bir dua aldım Hızır'dan.
Hattat olmak mı, derviş olmak mı? Osman abi.
Ya derviş olmak da güzel, hattat olmak da güzel. Bir tanesi ruhen besleniyorsun. Yani sanat bir tanesi. Derviş olmak da nefsinle mücadele ediyorsun. Onun için ben sanatı ön planda tutuyorum yani. Çünkü nefsimle mücadele edecek bir pozisyonum yok. Benim yerim, yaşadığım yeri, tekkelerde yaşıyorum ben. Yani gelip yaşadığım yerleri zaten görüyorsunuz, biliyorsunuz yani.
Osman amca, Aka Gündüz mü, Kutsi Ergüner mi?
Aka Gündüz abi ya. Kutsi benim arkadaşım zaten ya. Sor.
Mazhar Fuat Özkan mı, Beatles mı?
Beatles abi. Ben Beatles'ın şarkılarını hala aklımda var ya. Obladi, oblada, obladi, da, da, ra, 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 ra. Obladi, oblada. Öyle severim Beatles'ı ben ya.
Robert De Niro mu, Al Pacino mu?
Robert De Niro.
Osman abi seni Robert De Niro'ya benzetiyorlar.
Öyle mi?
Yorumlarda hep yazmışlar.
Var, olur. Benzesinler abi.
Maradona mı, Pele mi?
Maradona abi. Maradona. Yani pezevenk esrar mesrar içerdi ama ama güzel top oynardı ya.
Şu an takip ediyor musun futbolu?
Yok, yazıyla meşgulüm. Tamamen yazıyla meşgulüm.
Esnaf olmak mı, memur olmak mı?
Esnaf olmak tabii abi. Ya, memur. Memur aybaşı gelecek de maaşı verecek de.
Osman amca çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.